Ee, biz iki erkek, iki kız, dört kardeşiz. Dört sene önce babamız vefat etti ama erkek kardeşlerle babamız sağken bile hem ana babamız hem de bizim e, aramız pek iyi değildi. Miras kalınca daha kötü oldu. Onlar açıkça bize bakmayacaklarını söylüyorlarken ve abdest, namaz, oruç, din neredeyse hiçbir emrini yapmazken miras konu olunca İslam'a göre paylaşmak gerektiğini söylüyorlar. Bizse medeni hukuka göre paylaşım istiyoruz çünkü ileride muhtaç olursan benim kapıma gelme sakın diyorlar. Böyle bir durumda medeni hukuka göre miras paylaşımında kızlara mesuliyet olur mu, ne yapmalıyız? Bir de babam sağlığında onlara nakit para verdi, kredi çektiler hem de birkaç kere. Annem birer daire sattı, parasını verdi. Ee, o da birden fazla kredi çekip nakit para verdi. Ee, biz kızlar ana babamızı böyle bir günaha sokmadık. Böyle olunca durum ne olur diye sormuşlar hocam.
Tabii e, sualin içeriliğinden anladığımız e, bu kardeşlerimizin e, bir kıyaslama metodu var. Diyor ki evet, İslam fıkhına göre kız erkeğe nispetle yarım hisse alır.
Hı hı.
Ancak e, hoca efendiler e, veya kaynaklarımıza baktığımız zaman bu noktada bazı gerekçelerden bahsediyor. Niye erkek iki alıyor da kız tek alıyor? Çünkü o kız bakmakla mükellef değildir. Aksine bakılmakla e, birileri mükelleftir bu kızlara.
Hı hı.
E, tabii ki bunlar eğer bekarsa netice itibariyle abileri buna bakacaktır. Bunların maişetini abileri üstlenecektir. Bu sebepten dolayı hisseleri azdır. Ama diyor ki bizim abilerimizin bu manada e, bir mahareti yok veyahut da böyle bir taahhütleri yok. Aksine bakmayacaklarını söylüyor.
Kapıma gelme diyor.
Kapıma gelme diyor. Dolayısıyla kendilerince şöyle bir çıkarımda bulunuyor. Yani onun iki pay alması beni bakmasından dolayıydı. O ki bakmayacaksa demek ki iki pay almaya hakkı da yoktur.
Hmm.
O zaman ben normal bana düşen, yani iki, bir, ikiye bir olarak değil de bire bir olarak meseleyi paylaşsam haklı olur muyum diye soru soruyor.
Evet. Evet.
Burada meselenin kaçırıldığı nokta şudur. E, illet ile hikmet arasında fark vardır. Yani bir hüküm vardır. Bu hükmü gerekli kılan şeye illet derler. Ancak bu hükmü izah edebilme adına, yani akla yaklaştırabilme adına belki bazı hikmetlerden de bahsedilebilir. Ama hüküm hikmet üzerine bina edilmez, illet üzerine bina edilir. Bir hükmün birden fazla hikmeti olabilir. Ve o hikmetin bulunmaması hükmü kaldırmaz. Evet, velidekeri misli hazzil ünseyeyn dediğimiz, yani iki kıza bir erkeğe iki pay verilmesinin hikmetlerinden bir tanesidir bahsettiğimiz bir olay. İşte erkek bakacak ama kız bakmayacak.
Hı hı.
Ama hüküm bunun üzerine bina edilmemiştir. Bu bir hikmettir, illet değildir.
Dolayısıyla böyle olmaması durumunda hüküm değişir demek yanlış bir istidlal olur. Her halükarda çünkü bunu bizatihi Kur'an nassı beyan etmiştir. Feraizde, miras hukukunda erkeğe verilecek olan hisseyle kıza verilecek olan hisseyi Kur'an-ı Kerim açık bir şekilde, açık bir dille ifade etmiştir. Dolayısıyla burada benim abim şöyleydi, böyleydi diyerek farklı gerekçeler sunmak suretiyle bu açık olan nassa muhalefet etmeye kimsenin hakkı yoktur. Tabii işin diğer bir tarafına baktığımız zaman ya bakmayacak, kapıma gelmeyecek, gelmesin dedi. Aksi olabilir, bakabilir veya tam tersi bakacağım deyip de bakmayabilir.
Bakmayabilir.
Bunlar üzerine bir hüküm bina etmek de doğru bir şey değildir. Bu kardeşlerimize demememiz gereken, evet abilerin iyidir veya kötüdür, dindardır veya değildir. Bu önemli değil. Şer'i şerifin sana vermiş olduğu bir hak vardır. Hı hı. Bu hakkın ötesinde bir hak talep etmek, karşı tarafın onayı olmadan bunu işte devletin arkana alarak, nitekim günümüz hukuk sistemi de bu noktada kıza hak veriyor. Hı. Sen onu kendine referans alarak bir mukavemet olarak görerek karşı taraftan bu hakkı almak zulümdür.
Hı.
Ve e, hakkın olmadığı bir şeyi almış olursun ki bunu kendince e, vicdanen kendini rahatlatmanın fıkhen onu sana helal yapma anlamı taşımaz. Yani bu sebepte bulamazsın.
Bir sebep de bulamazsın.
Her halükarda kızın alacağı hisse bellidir. Ağabeyin kendi gönül rızasıyla verir, durum farklı. Ha burada diyor ki işte babamızın hali hayatındayken bunlar babamızdan çok aldı ama biz almadık, kredi çektirdi, şöyle yaptı veya böyle yaptırdı. Ee, işte kredi günah düşürdü, o konulara girmeksizin velev ki mubah yollu olsa dahi eğer baba hali hayatta verdiyse vermiştir. Onu daha sonradan siz mirastan mahsup etme hakkına sahip değilsiniz. Ha, baba bunu yapmakla doğru bir şey mi yaptı? Tabii ki hayır. Çünkü e, evlatları arasında, yani hayatta olan bir baba hayatta olan evlatlarına eğer mal veriyorsa eşit vermelidir. Yani harici bir etken yoksa, harici bir gerekçe yok ise sadece birinin erkek olması, birinin kız olması veyahut da işte birinin küçük olması, büyük olması gibi bir takım etkenleri ileri sürerek ben birine diğerinden daha fazla veriyorum demek hukuksal olarak sahih olsa da indallah'ta caiz değildir. Bundan dolayı kişi günahkar olur. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu noktadaki hadis-i şerifini daha önceden e, burada defalarca ifade etmiştik. Bu şekilde yani çocuklarından birine mal verip de e, diğer çocuğuna vermeyen bir babaya Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şahitlik yapmasını talep ettiği zaman inni la eşhedü ala cevrin buyurmuştur. Ben zulme şahitlik etmem. Yani Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bunu zulüm olarak nitelendirmiştir. Bir babanın evlatları arasında ayrımcılığa gitmesi.
Birine fazla, birine eksik vermesi. Ama yaptı. Yaptı. Onun vebali ona aittir. Dolayısıyla bu saatten sonra, yani baba ahirete intikal ettikten sonra evlatlar kendince, tabi az olan evlat, aslında fazla olan evladın bu yanlışı düzeltmesi güzeldir, yapması gerekendir.
Güzel.
Belki vicdani olarak bu ona telkin edilmelidir. Ama e, zulme uğrayan diyelim, az alan diyelim. Yani nasıl olsa benim şu anda elimde bir hakkım var. Onu kullanarak en azından mirastan ben bu adaleti sağlayayım demesine fıkhen müsaade edilmez. Evet, ortada bir zulüm vardır ama o zulmü yapan başkalarıdır. Ondan dolayı günaha girmiştir. Ve kural vardır ki zarar zarar ile izale edilmez. Yani sana biri zarar veriyorsa o zarar izale edilir. Ama sen o zararı karşı tarafa zarar vererek izale edemezsin. Dolayısıyla burada bu e, kardeşlerimize dememiz gereken, şer'i şerifte size verilmesi gereken hisse neyse bununla iktifa etmelerini söyleriz.